Sektörün aynasından merhaba. Sektörler arası yolculuğumuz Aydın Nazilli'de devam ediyor. Şu anda Özgür Mobilya'nın konuğuyuz. Yanımızda firma sahibi Hasan Bey var. Hasan Bey ile sohbetimize başlamadan önce arkadaşlarımızın sizin için hazırladığı VTR'yi izliyoruz. Sonrasında sohbet için biz buradayız. Hasan Bey, sohbetimize başlarken sizi biraz tanıyalım öncelikle.
01.01.1978 doğumluyum. Aydın Nazilli'de doğdum. 1985'ten beri bu mesleği yapıyorum. Bir uzun süredir.
Peki, bünyenizde verdiğiniz faaliyetlerden biraz bahsetmek istiyorum. Neler üretiyorsunuz, neler var burada?
Yatak odası, genç odası, Hilton, mutfak, Amerikan kapı, laminant parke, özel dekorasyon üzerine bütün ahşap, aklınıza gelecek bütün ahşap dekorasyonları yapıyoruz. Nazilli ve çevresi, Ege bölgesi üzerine çalışıyoruz.
Dekorasyon.
Ölçüm, çizim, imalat ve montaj ekibimiz vardır. Kendimiz imalat ediyoruz. Montajı kendimiz yapıyoruz.
Yani size geldiği zaman müşterileriniz daha fikir aşamasında bile sizden yardım alıyorlar. Ölçümleri, çizimleri birlikte yapıyorsunuz. İmalattan montaja kadar.
Evet, imalattan montaja kadar kendimiz yapıyoruz.
Tabii sadece evlere değil, sanırım özel iş yerlerine de hizmet veriyor. Dekorasyon adına ne varsa aslında sizin bünyenizde var.
Evet, dekorasyon üzerine bütün imalatımız var bizim.
Evet. Peki mobilya yapımında ya da mutfak dolapları vesaire kullandığınız malzeme neler?
Kullandığımız malzeme MDF lam gövdelerde. Kapaklarda müşterinin isteğine bağlı. Parlak kapak kullanıyoruz. Hazır vakum kapak kullanıyoruz. Özel ahşap üzerine hazır gelen kapaklarımız var. Onları kullanıyoruz. Müşteriye bağlı bir yerde kapak üzerine. Sadece gövdelerde MDF lam kullanıyoruz.
Bildiğim kadarıyla iyi bir ürün MDF.
Tabii ki dünyaca bilinen bir malzeme. MDF lam. Birinci kalite bir malzeme kullanıyoruz.
Evet. Peki Nazilli'de hizmet veriyorsunuz ama biraz daha çevrenizi genişletmeyi düşünüyorsunuz. Hem Nazilli şu anda hem de Ege bölgesindesiniz ama belki Türkiye'nin diğer bölgelerine ya da yurt dışı ile ilgili planlarınız var mı?
İmkanlarımız oldukça tabii ki düşünüyoruz. İmkanlarımız el verdikçe büyümeye çalışıyoruz. Büyüdükçe de dışarıya kadar açılacağız.
Evet, aslında çekimden önce yaptığımız sohbetten ben biliyorum ki Rusya'ya kadar uzanmışsınız bir dönem. Belki önümüzdeki günlerde Özgür Mobilya olarak belki Rusya, yine belki farklı bir yurt dışında başka bir ülkeyle de projeleriniz olabilir gibi geliyor.
Düşünüyorum. Şu anda Rusya'yı düşünüyorum.
Hı hı.
İmalat buradan oraya veya orada iş yeri açıp imalatı ve montajı orada yapmayı da düşünüyoruz.
Peki personeliniz hakkında biraz bilgi alalım. Kaç kişi var personelde?
Personelimiz iki tane montaj ekibimiz var. Dört tane burada imalat ve çalışanımız var. Çizim ve imalat yapan arkadaşlarımız var.
Evet.
Kaliteli personelimiz var. Yani montaj ve imalatta.
Tabii bu işte işçilik çok önemli. Hem kullanılan malzeme kadar yapılan işçilik de çok mühim. Hem uzun ömürlü kullanmak adına hem de kaliteli bir ürün ortaya çıkarmak için eminim buna dikkat ediyorsunuz.
Tabii ki önemli olan müşterimizin memnuniyeti. Buna özellikle çok dikkat ediyoruz. Şu ana kadar da bir sıkıntı yaşamadık. İnşallah da ileride yaşamayız.
Peki müşterilerden tepkiler nasıl? Yani siz çünkü burada sıfırdan ev aşamasına, kurulum aşamasına kadar her şeyi yapıyorsunuz. İşte onların belki kafalarındaki şeyi öğrenip, imal edip sonra montaj kısmını da yapıyorsunuz. Sonrasında ürününüzün arkasında mısınız yine?
Tabii ki ürünümüzün arkasındayız. Müşteri hatası olmadığı sürece, kullanıcı hatası olmadığı sürece malzememizin ve yaptığımız imalatın arkasındayız. Sonuna kadar da arkasındayız. Yani sıkıntı olmaz bu konuda.
Peki Hasan Bey, biraz sektörünüzle ilgili bilgi almak istiyorum. Özellikle iş yaşamında yaşadığınız sıkıntılar neler?
Şu anda iş aşamasında sıkıntımız bir tek personel. Tabii okulları biraz da 4+4'e çıkardılar. Personel yetişmiyor. Şu anda sıkıntımız şu anda personeller var. İleriki zamanda inşallah onları da çözeceğiz.
Siz tabii çıraklıktan geliyorsunuz. Belki sizin de şu anda var değil mi? Yetiştirdiğiniz çıraklarınız.
Tabii ki yetiştirdiğim çıraklarım var. Şu anda hatta meslek okulunu bitiren öğrencilerim de var. Şu anda Ankara'da mobilya bölümlerinde çalışanlar var. Öğretmen olan çırağım var. Yani bu şekilde de kendimizden gurur duyuyoruz. Yani
Peki hemen o halde sormak istiyorum. Şu anda bizi izleyen, sektörün aynası izleyenlerimiz de bunu merak ediyor olabilirler. Bu sektörde neden Özgür Mobilya'yı tercih etmeliler? Sizce sizin ayrıcalığınız nedir?
Ayrıcalığımız kendimize güveniyoruz. Yaptığımız işin arkasındayız. Müşterilerimiz de bizden memnun. O yüzden kendimize güveniyoruz yani.
Evet. Peki bizi izleyenlerimiz fikir edinsinler. Sektörünüzde gidişat nasıl? Yani gelecek vaat ediyor mu? Belki zanaat öğrenmeyi düşünen genç arkadaşlarımız vardır. Tavsiye eder misiniz mesleğinizi?
Tabii ki tavsiye ederim. Şu anda inşaat sektörü çok büyük aşamada ilerliyor. Eleman sıkıntımız oluyor. Yani gençlerin mesleği kapmalarını istiyoruz. Daha büyümesini istiyoruz yani.
Aslında her alanda var değil mi bu ara eleman sıkıntısı? Sizde biraz daha ön planda galiba.
Bizde inşaat sektörü olduğu için bir de imalat ve montaj olduğu için bizde tabii biraz daha fazla. Diğer iş yerlerinde de aynı sıkıntı var.
Evet. Peki şu anda izleyenler tabii düşünüyorlardır. Şimdi ev, dükkan, özel iş yerleri dedik. Bunların dekorasyonlarında işte nelere dikkat ediyorsunuz ve geldiği zaman müşterileriniz size işte isteklerini anlattığı zaman belki imkansız şeyler istiyor olabilirler diye düşünüyorum. Arayı nasıl buluyorsunuz o zaman?
Arayı müşteriyi memnun ediyoruz. Yani yaptığımız, çalıştığımız bilhassa iş yerlerinde ve dairelerde temizliğe ve titizliğe çok önem veriyoruz. Bilhassa montajdayken. O yüzden yani müşterilerimizle bir sıkıntımız olmuyor. Elimizden geldiği kadar müşterilerimizden memnun ayrılıyoruz. Sıkıntımız olmuyor yani bu konuda. Müşterilerimiz bizden çok memnunlar. Bilhassa temiz çalıştığımız için, özendiğimiz için şu ana kadar da müşterilerimizden yani ufak bir sıkıntımız olmadı.
Harika.
Hasan Bey, üretim yaparken kimlerle çalışıyorsunuz?
Kendi iş mimarım var. Çizim ve programlarımı iş mimarım yapıyor. İş mimarımın çizimleri üzerine mobilya ve dekorasyon onunla çalışıyoruz. Müşterilerimiz de bu konuda memnun kalıyorlar mimarla çalıştığımız için.
Harika. Yani danışmanlık hizmeti verirken bile aslında birebir gitmiyorsunuz. Çözüm ortaklarınız profesyonel anlamda var.
Var, evet, mimarımız var, iş mimarımız. Müşterilerin birebir onlarla da istediklerine göre çizim programlarını yaptırıyoruz. Evet.
Hasan Bey, bireysel müşterileriniz olduğu gibi onların isteklerini karşılıyorsunuz. Bunun dışında daha büyük talepler de oluyor mu?
Tabii ki oluyor. Bilhassa ev mobilyalarını, iç dekorasyonu değiştirmek isteyen müşterilerimiz oluyor. Birebir kendimiz yıkımı, temizliğini kendimiz yapıp yeni baştan mutfak ve mobilyalarını üretiyoruz. Temiz bir halde anahtar teslim yine teslim ediyoruz daire sahiplerine. Ayrıca kabadan alıp Tüm dekorasyon üzerine bütün işleri yapıp anahtar teslimle çalışıyoruz. Bütün müşterilerimize bu tarz şeyleri yapıyoruz. Yani genelde ev içi olması hiç önemli değil. Komple gereken şeyi kapladıktan sonra yıkımı dökümü yapıp temiz bir şekilde teslim ettiğimiz oluyor. Dekorasyon üzerine yani sıfır olması hiç gerekli değil. Komple tadilat edip müşteriye teslim ediyoruz.
Harika. Hizmetler sadece sıfırdan yapmakla sınırlı değil diyorsunuz. Sıkılmış olabilirler, eskimiş olabilir, yenilemek, tadilat yapmak isteyebilirler. Orada da Özgür Mobilya var.
Tabii ki.
Peki şu anda bizi izleyen sektörün aynası izleyenlerimiz artık sohbetimizin sonunda. Son olarak Kanal Avrupa ekranlarından neler söylemek istersiniz?
Özgür Mobilya'ya uğramalarını isterim. En azından tanışmak amaçlı, bilgi edinmek için Özgür Mobilya'ya bekliyorum sizi.
Peki aktardığınız bilgiler için ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Geldiğiniz için de teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenlerimiz, sizler de eğer hayatınıza yenilik katmak, belki de evlerinizi yenilemek isterseniz fikir almak adına ya da birlikte çalışmak için Özgür Mobilya Nazilli'de sizleri bekliyor. Bir başka bölümde farklı bir sektörde görüşünceye dek hoşça kalın.